Hı.
Güzel oldu.
Hasan bir su getir bana.
Tacı var. Tacı, tacı.
Ah. Tamam.
Ne yapıyorsun sen ya? Ya ne yapıyorsun ya? Ben beş saattir uğraşıyorum bu saçı yapayım diye, düzeltebiliyorsan düzelt. Düzeltebiliyorsan nasıl düzelteceksen düzelt de göreyim.
Ablam senlik bir şey yok. Telefona bakmaktan bana bakmadı ki zaten.
Ablacığım üzülme. Geline yakışır mı üzülme. Dur hemen hallederiz. Sen merak etme abla. Dur dur. Hallediyorum ben şimdi.
Sıradaki şarkımız Tarık Tarak kuaför çalışanları için geliyor.
Aa çalıyor.
Bugün çalışanları Zeynep Hanım'ın düğünü varmış.
Bize çalıyor.
Hep birlikte bizi dinliyorlarmış.
Ben söyledim.
İstek şarkı Zeynep Hanım için geliyor.
Kalkın, oturmaya mı geldik?
Oynayacak mı?
Oynayacağım.
Oynayacağım. Tamam hadi kalk. Aa bir dakika bir dakika.
Hadi. Ay yok yok. Vallahi hadi Aydan. Aa lütfen. Kız bu bizim kızımız sayılır. Sen düğün sahibi sayılırsın. Asmayacaksın suratını. Salla azıcık ya salla.
Ay ay ay. Ay Fiko şu karşıdan bir şey aç Allah'ını seversen. Essin biraz, yandım yandım yandım.
Bunun menopozu bitmiyor. Bitmedi.
Menopoz demek kızıyor. Kadının sonbaharı diyeceksin.
Sonrası kış diyorsun.
Gelin başı anamın dediği gibi oldu değil mi abi? Bir cıngar çıkmadı inşallah.
Oldu oldu, anan dediği gibi oldu. Biz kimin arabasına binersek onun türküsünü söyleriz oğlum. Biz de patron kaynanalar.
Eyvallah abi.
Güzel. Nerede tuttunuz evi?
Arka sokakta abi.
Aa, davulcuna gel, dur dur.